Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle geçen gün yaptığımız gibi tekrar ikinci monitör ayarlayacağız laptopumuz için. Yani şöyle söyleyeyim. Geçen ikinci bilgisayarımızı ikinci monitör, yani ikinci ekran olarak kullanmıştık. Hani bu ne işimize yarıyordu? Günlük hayatta iki pencere birden açabilmemize yarıyordu. Hani iki ekran varmış gibi kullanıyorduk bilgisayarı. İki monitörümüz varmış gibi kullanıyorduk. Başka bir bilgisayara bağlanarak bir program yardımıyla. Şimdi de arkadaşlar onu telefondan veya tabletten nasıl yapılır onu göstereyim. O da çok basit. Hani bir de ekstradan USB kabloyla nasıl yapılır onu göstereceğim telefon ve tablet için arkadaşlar. Öncelikle telefonumuza da GlideX uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Microsoft Store'a yazarak bulabilirsiniz rahatça. Sonrasında genişlet diye bir şey var arkadaşlar. Şuradan aygıtlar arası işleme gelin önce. Sonrasında genişlet diye bir bölüm var. Cihaz için arama diyor. Ben de USB'de direkt buldu arkadaşlar. Wi-Fi'de de arkadaşlar doğrudan çıkar. Siz tıkladığınızda bağlanır. Eğer ki olmazsa üst kısımda QR kod tarama bölümü var. Onu okutup bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer burada görünmezse, çünkü telefonda bende ilkten görünmemişti. Kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Siz de kare kod okutarak rahatça bağlanabilirsiniz. Şimdi USB ayarları, telefonda bazı yapmamız gereken USB ayarları var. USB kabloyla bağlanmak için. Yoksa burada gözükmüyor ya ayarları yapmasak. Bende de gözükmedi. İlkten sonra ayarları yaptığımda gözüktü.
Uygulamamız açılıyor arkadaşlar şimdi.
İsterseniz hemen şimdi telefona geçelim, o ayarları yapalım.
Kabul ediyorum diyeceğiz bu gizlilik sözleşmesini.
Sonrasında geri dönelim.
Sonrasında anladım diyoruz. İleri, tamam. Aygıtlar arası işlem var şurada arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Şurada USB bağlantı ayarları var arkadaşlar. Ona tıklamamız gerekiyor. Arkadaşlar normalde burada geliştirici seçeneklerinin aktif edilmesini size gösteriyor. Hatta diyor yapım numarasını 7 kez tıklayarak yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. Üstte göstermiş. Altta da geliştirici seçeneklerin içinden USB hata ayıklamasını açmanız gerekiyor. Onu gösteriyor arkadaşlar. Siz geliştirici seçeneklerini yukarıdaki anlattığı gibi açtıktan sonra aşağıda USB hata ayıklama seçeneğine tıkladığınızda sizi otomatik ayarlara atıyor zaten. Oradan USB hata ayıklamasını açıyorsunuz. Sonrasında izin ver diyorsunuz. Ben daha önce yaptığım için şimdi gösteremiyorum ama bu şekilde yapacaksınız yani. Ondan sonrasında devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir geri çıkayım buradan. Ve telefonda yapacaklarımız tamamlandı arkadaşlar. Bilgisayara geri dönebiliriz. Evet arkadaşlar, ayarları gördünüz. Uyguladıysanız devam ediyoruz. Şuraya tıkladığımızda zaten bağlanacak. İstek falan gelirse kabul edin arkadaşlar doğrudan. Ben de gelmedi ama belli olmaz. Hemen de söylemeyeyim. Şimdi diğer arkadaşlar diğer ekrana geçelim. Arkadaşlar şu şekilde ben telefonum için siz hem telefonu hem bilgisayarı görün diye ayarlamıştım daha önceden sahneyi, ekranı. Şu şekilde görebilirsiniz. Sağ tarafta arkadaşlar şöyle YouTube kanalımı görüyorsunuz. Oraya sağ tarafa bu pencereyi açtım.
Sol tarafta da GlideX açık. GlideX şöyle simge durumunu aldığımda işte herhangi bir uygulamayı açabilirim buradan. İki işlemi birden yapmamı sağlar arkadaşlar. Çok yararlı bir şey. Dediğim gibi günlük hayatta sıkça kullanabileceğimiz bir şey. Eğer birçok işlemi birden yapıyorsak sürekli pencere değiştirmeye gerek kalmadan iki işlemi şu şekilde birden halledebiliriz. Hem de mobilden de oluyor yani. Ekran biraz küçük olsa da işimize yarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha önce zaten bilgisayar versiyonunu göstermiştim bu olayın. Şimdi GlideX'te mobilde nasıl yapılır diye gösterdim. Bence güzel bir taktik. Deneyin, işinize yarar. Bu arada 300 abone olmuşuz. Teşekkür ediyorum. 300 abone benim için güzel bir sayı. Tabii ki inşallah bu bir başlangıç, daha iyisi bu inşallah gelir. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
It's running. It's running.